Yok yok, buradan
Allah niyetini kabul etsin. İleri doğru geç.
Gene çekiyor galiba bak seni.
Evet, çekecek tabii. Ben böyle güzel bayan çekilmez mi?
Ne yapıyorsunuz kız? Dilek diliyoruz. Dilek mi diliyorsunuz? Kimden?
Ne dileyse Rabbimden.
He, Rabbimden.
Rabbimden ne dileyse Allah'ım kabul etsin.
Ne yapıyorsunuz burada tam olarak?
Vatandaşa niyet tutuyor, niyetini tutuyor vatandaşlar. Niyetini tutan şey kabul oluyor. Allah'ın niyetini kabul etsin kabul şeydenleri. Hayırlı niyet tutanların.
Nasıl yapıyorsunuz mesela?
Üç kere sağ ayağına çıkıyor.
Ha.
Üç kere. Gel. Gel gel. Az gel buraya gel buraya gel. Gel fotoğraf çekecek gelsene. Gel gel fotoğraf çekecek gel.
Hadi ha.
Bak.
Bismillah.
Vatandaş böyle niyetini yapıyor. Üç kere.
Ha böyle ha.
5 lira ver.
Böyle.
Ha, iki.
Sağ yana.
Sağ ayağı attık bismillah.
Hastalığıma belama haydi bismillah.
Hepsine hepsine hepsine. Allah sağlık sıhhat versin.
Allah niyetini kabul etsin. Bak ha, bak gördün mü?
Peki bu Dileğe kabul olan oluyor mu?
Ben de yaptıracağım saçaktan seneye.
Gelip sana söylüyorlar mı tekrar?
Oluyor. Oluyorlar. Bazılarının çoğu oluyor.
Bak bak bak.
He.
Sen de geç, sen de geç.
Bak.
Nazarlıkları var, hepsi var.
Geç.
Nazar boncukları hepsinde.
Hayır seneyi ben de yaptırmazsam görürsün, sen görürsen.
Tamam ha geç
Kaç yıldır yapıyorsun burada bu işi?
Var, epeyden beri yapıyor.
Sağ ayağı at.
Sağ yana, sağ yana, sağ yana.
Sağ ayak. Sağ ayak. Bismillah ha.
Bismillah, bismillah. Hadi kazama belama, hastalığıma sökelim.
Sağ ayağını bismillah. Oh.
İki.
Tamam.
He?
Bir daha.
Sağ yana. Üç adım da ileri git.
Tamam.
İleri git. Allah niyet.
Anamızın babamızın hayrına. Aa koca başkan var burada, gazete başkanı. Bayram Bey ve atarını hayrına ne var? Koca adamlar var burada. Ha, Naim abi taşına gel.
Peki geçtin mi?
Tekrar Nazlı'ya bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Atakan. Ekiplerimizi şimdi yavaş yavaş
Pandemi oldu, ertelendi. Haliyle deprem oldu, içimize bir hüzün düştü. Bu tür etkinlikleri haliyle erteledik. Şimdi aslında yine içimizde bir hüzün var, içimizde bir acı var. Gazze'de 35 bin insanımızı, kardeşimizi şehit eden bir güç var. 70 bin insanı, 70 bin masumu, çocuğu yaralayan, uzuvlarını yok eden bir güç var. Biz yine mahzunuz, yine hüzünlüyüz. Ama hayat devam ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, 3000 yıllık kadim bir geçmişe sahip olan Uluslararası Aksu Şenliklerini hep birlikte tekrar eski günlerde olduğu gibi hep birlikte coşkuyla kutlayacağız. Bizler yerel yönetimde şehrimizin sosyal ve kültürel geçmişini tekrar gündeme getirerek, canlandırarak o eski güzel günlerimizi hep birlikte sizlerle birlikte yaşatmaya devam edeceğiz. Toplumlar kültürlerini ve sosyal yapılarını hiçbir zaman kaybetmemelidir. Toplumlar sosyal yapılarını, kültürlerini kaybettiklerinde dejenere olurlar, yozlaşırlar. Biz bu yozlaşmanın, dejenere olmanın önüne geçeceğiz ve toplumun daha mutlu, ferah, yaşanılabilir bir hale getirilmesi için bu sosyal faaliyetlerimize elimizden geldiğince en iyi şekilde bundan sonra da kutlamaya devam edeceğiz. Siz kıymetli protokolün ve çok sevgili Giresunlu hemşehrilerimizin şahitliğinde önünde gelen misafirlerimize, yurt dışından gelen misafirlerimize, başka şehirler.
Gandhi, kültür bir milletin ruhudur diyor. Bizler de bugün 4000 yıl öncesinden bugüne kadar getirdiğimiz kültürel mirasımızı sizlerle birlikte yaşamanın zevkini ve heyecanını yaşıyoruz. Bugün başlangıcı 4000 yıl öncesine dayanan Karagöl Dağları'ndan doğmuş Aksu Deresi'nin denizle buluştuğu bu yerde geçmişimizin bize getirdiği mirası hep birlikte yaşıyoruz.
Bugünün önlem ve değerini ifade eden bir konuşma yaptılar. Ben de kısaca değinmek istiyorum. Elbette bugün Aksu Festivalimiz. Ama bugünün asıl önemi, değeri Karadeniz'in Nevruz'udur, baharın gelişidir. İnşallah bugünün sabahında toprağımıza düşen çiğler berekettir. Bugün yaylacılarımız, köylülerimiz, otçu göçü dediğimiz hayvanlarını yaylaya götürdüğü günlerdir.
Sevgili hemşerilerim, bugün baharın müjdecisi, 4000 yıllık bir geleneğin bir parçasını kutlayacağız hep birlikte. Hızır'la İlyas su kenarında buluşurmuş derler. Buluştuğu yere de bolluk, bereket getirirmiş. Biz de bugün Aksu Deresi'nin kıyısında, karayla denizin buluştuğu yerde memleketimiz için, ülkemiz için, şehrimiz için, ailelerimiz için bolluk, bereket, huzur, adalet dileyeceğiz hep birlikte. Neler yapacağız? Sac ayaktan geçeceğiz. 7 çift bir tek su taş atacağız Aksu Deresi'ne. Barış, huzur, demokrasi dileyeceğiz. Bizler öyle bir şehrin insanlarıyız ki Giresunlu şair Can Akengi'nin dediği gibi yalanım yok planım, salt gerçektir yalanım. Ün anıt sizin olsun, ben falanım filanım. Bugün bırakacağız dünya işlerini, bugün hep birlikte Aksu Festivali'ni, Aksu Şenliği'ni kutlayacağız. Sevgili hemşerilerim, uzun bir aradan sonra böyle bir coşkulu festivalle bizleri buluşturan, başta Giresun Belediye Başkanımız Sayın Fuat Köse olmak üzere emek veren tüm arkadaşlarımızı, kardeş şehirlerimizden misafir olan sevgili dostlarımızı, uzak diyarlardan bizler için gelen halk oyunları ekibimizi, hepsine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
İlimizin, bölgemizin ve ülkemizin önemli etkinlikleri arasında yer alan kültürel, sanatsal ve turizm değerlerimizin sergilendiği 47. Uluslararası Giresun Aksu Festivali için burada toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Resmi olarak her ne kadar 47.si düzenlense de binlerce yıldır süren geleneğin tezahürü olan festivalimiz aynı zamanda birlik ve beraberliğimizin nişanesidir. Tarihi, doğası, insanıyla asırlar içinde çeşitli kavimlere ve medeniyetlere ev sahipliği yapmış Giresun'umuz, antik çağlardan modern zamanlara kadar üzerinde var olmuş tüm uygarlıkların izlerini taşımaktadır.
Saç ayaktan geçme ritüelimiz Sayın Valimiz tarafından gerçekleştirilecek şimdi. Kocaman alkışlarınızla.
Sevgili Atakan, protokolümüzün dileklerini ve güzel temennilerini alacak kendilerinden.
Giresun'umuza, aziz hemşehrilerimize, büyük milletimize ve devletimize esenlik, huzur ve kardeşlik dilerim.
Kıymetli hemşehrilerim, ben ne isteyeceğim? Ben sizlerin mutlu, mesut, rahat bir şehirde yaşamanızı, her biriyle kol kola kucaklaşarak sevgi ve mutluluk içinde yaşamanızı diledim. İnşallah öyle olacak bundan sonra.
Ben tabii kendi görev alanıma ilişkin bir dilekte bulundum. Hem burada bulunan çok kıymetli yurttaşlarımız için hem de Türkiye'de yaşayan herkes için adalet, adalet, adalet diyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Hemen dileklerini alacağım Sayın Vekilim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim sizden.
Ben de huzur ve barış temenni ediyorum. İnşallah gerçekleşecek günleri göreceğiz.
Ben de bundan 2 yıl önce yine burada bu ritüeli yaptığımda bu memlekete daha faydalı olmak için Rabbim bana görev nasip et dedim. Hiç aklımda yokken bu millet bizi seçti, milletvekili yaptı. Şimdi de ben böyle dedikten sonra hangi sacayaktan gezdin, geçtin diye soru olan çok oldu. Şundan geçtim. Şimdi söyleyeyim. Bir dahaki yıl hepinizi bekliyoruz.
Tüm hemşehrilerimizi şahsım ve baromuz adına selamlıyorum. Ben de ülkemiz için demokrasi, insan hak ve özgürlüklerinin gerçekleşebildiği bir ülke diliyorum hepinize.
Giresun İl Emniyet Müdürümüz Sayın Recep Güzel Yazıcı,
Tüm hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ben de şehrim, ülkem ve insanlık için barış ve huzur dilerim.
Evet, hemen dileklerini alacağız sevgili Hüseyin.
Ben Giresun Belediye Başkanı, Giresun'daki hepimize sarı kırmızı sevgimle sunarım. Sayın Valime, Sayın Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Havaya ateş edecekler. Çekmeye çalışıyorlar.
İşte evlat işte. Yiğitlerin omuzlarında yükselen Karahisar tüm heybetiyle tarihi selamlar. Cumhuriyetin kurtarıldığı bu topraklar, Zeybekler diyarından çıkan bu yiğitler hikayelerde yaşar.
Hayırlı uğurlu olsun herkese.
Taşlar Aksu Deresi'ne atıldı.
Gitti. Oraya gelsene.
Gelsin.